Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün de sırada hangi oyun var Doruk? Denge oyunu. Bundan kule yapacağız. Değil mi Doruk, seninle beraber? Ondan sonra bakalım tahtaları çeke çeke acaba kim kaybedecek, en son kimde yıkılacak ona bakacağız. Bu bilinen meşhur Jenga'nın yerli versiyonu arkadaşlar. 3 yaş ve üzeri için oynanabilir. Bir kişiyle bile oynanabiliyor oyun. Nasıl canınız isterse ona göre oynayabilirsiniz. Şimdi biz kulemizi yapıyoruz. Tekrar kuleyi yaptıktan sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kutumuzdan tahta parçalarımızı çıkararak dengeli bir şekilde kulemizi oluşturduk. Şimdi buradan tahtaları çekeceğiz değil mi Doruk? Sırayla ama üstten değil. Şimdi ben sana bir tane göstereyim. Tamam mı? Mesela bak şuradan bir tane çekiyorum ben şimdi. Dikkat ederek. Hop geliyor hepsi. Dur, onu almadım, vazgeçtim. Başka alacağım. Evet. Bunu aldım. Üste koydum devirmeden. Sen de alttan, alt taraftan, oradan değil. Aşağıdan bir tane çıkar devirmeden. Dikkatli. Hadi bakalım. Oradan alırsan düşer.
Hayır düşmez.
Ben sana bir tane yardımcı olayım mı? Bak mesela şuradan şöyle ittireyim. Bak öteki, sen kendi masana otur oraya. Sandalyene oturur musun?
Hayır, hayır.
Bak ben sana ittiriyorum, sen onu çekeceksin. Heh, onu çek. Çek yavaş yavaş. Evet, evet, evet geliyor. Çıktı. Şimdi onun yanına koy en üstte. En üstte yanına koy Doruk. Aferin oğlum. Bravo sana.
Buraya yaparsan kazanıyor.
Evet. Şimdi ben çekiyorum. Sıra bende. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakayım ben şimdi bir tane şuradan şöyle. Hiç oynamıyor. Evet, bir tane daha alıyorum. Aynı sıradan aldım. Çok tehlikeli. Aldım. Koyuyorum şimdi. Sıra Doruk'ta.
Ay. Bulacaktı. Aldım.
Aldı Doruk'ta. Evet. Şimdi üstüne böyle koy. Öteki türlü yan çevir. <laughs> Hayır öyle değil. Ver ben koyayım. Bu şekilde koyacağız şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi yine sıra bana geldi.
Şuradan çekebilirsin aslında şöyle.
Dur onu ben alayım mı? Çıkıyor. Çıkıyor. Doruk'un sayesinde buldum ve aldım. Dur ama çarpma, yıkılır çarpınca.
Ben.
Evet, şimdi sıra Doruk'ta. Eyvah. Çok oynadı, eyvah. <laughs> Eyvah, devrilecekti.
Ay.
Evet.
Hangini alıyorsun?
Bunu aldım.
Wow! Hadi koy bakalım üste. Doruk da kazandı. Bravo. İlk kez oynuyoruz gerçekten. Doruk da başarılı gidiyor. Ben şimdi şunu alacağım.
Ama düşüyor.
Ay alamadım, orası çok oynuyor. Eyvah, orası çok oynuyor. Dur bakayım. Şunu alabilir miyim? En alttan. Şöyle. Of, çok sert. Bütün her yeri oynatıyor. Şunu alacağım. Evet. Alıyorum. Aldım. Ve üste koyuyorum. Dur koyayım önce. Heh.
Düşüyor.
Evet, sıra Doruk'ta. Doruk çıkartıyor mu? Çıkartıyor, buldu bir tane kolay. O da çıkardı. Öf, yine sıra bana geldi. Dur bakalım.
Bence sen de verecek.
Devrilecek mi? Oy. Oy, şu hafiften oynuyor ama. Bir denemek istiyorum bunu.
Bence sen de düşecek gibi sallanıyor.
Şuradan tutabilirsem. Çıkarıyorum, çıkarıyorum. Çıkardım. Dur bekle, bir koyayım önce. Evet. Evet, Doruk da bir tane çekmek istiyor.
Ay ay.
Ay, hepsi oynadı. Ay. Evet. Doruk en alttakini aldı. Of, hadi koy bakalım şöyle en üstte.
Şunu şuradakini aldım ben.
Tamam. Tamam, şöyle düz koy. Öteki türlü. Heh. Böyle koy. Dur ben koyayım. Dur ben koyayım. Ama yanlış koyuyorsun.
Ay ben.
Öyle koymayacağız ki. Diğer türlü koyacağız. Ben göstereceğim sana. Bak böyle koymamız gerekiyor. Evet. Tamam. Evet, şimdi tekrar sıra bana geldi arkadaşlar. Şunu bir kez daha denesem olmuyor. Evet, bir tane şuradan ittirdim. Arkadan tutarak çekeceğim. Bakalım gidiyor mu? Evet, biraz yamulttuk ama aldık. Biraz da tuzak kurduk rakibimize. Doruk deyip geçmeyin. Çok şanslı.
Ay.
Eyvah. O da eyvah. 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 Geliyor mu? Yine aldı. Doruk aldı. Ve yerine de koydu. Sıra bende. Of, çok zor oldu.
Evet.
Şunun durumu ne acaba? Valla hepsi geliyor. Şöyle alıyorum, alıyorum, alıyorum. Gidiyor mu? Çok zor. Alıyorum. Aldım. Evet. Zor oldu ama başardım. Şimdi sıra Doruk'ta. Hadi Doruk.
Ay.
Doruk da alıyor. Of, çok sallandı.
Evet.
Ay.
Evet, az Düşüyordu.
Evet, hadi koy bakalım.
Evet. Hemen sessizce koyayım.
Sakince koy, devrilmesin. Evet. Şimdi yine sıra bana geçti.
Sen de düşüyor. Hala sallanıyor.
Bakayım şu nasıl. Hiç oynamıyor. Bu. Şurada bir tane buldum. Şu birazcık buradan oynamış. Bunu alacağım. Evet. Şimdi sıra yine Doruk'a geçiyor. Evet.
Evet, sallanıyor.
Çok sallanıyor. Devrilecek mi? Devrilecek mi? Gidiyor mu?
Şimdi.
Başka al istersen. Başka al istersen. Düşecek. Eyvah. <laughs> Doruk düzeltmeye çalışıyor ama <laughs> ne olacağını merakla bekliyorum.
Hayır. Düşer.
Ah. Ne olacak? Çok sessiz oldu ve yıkıldı.
Ya.
<laughs> Of ya.
Keşke deviremezdim.
Tamam, sonra yine oynarız. Beğendin mi bunu da?
Hep onu da beğendim.
Tamam, bununla başka oyunlar da oynayabiliriz. Bir tanesini şöyle göstermek istiyorum hızlıca. Mesela şöyle domino taşları gibi. Şöyle 5 tane dizeyim. Yan yana. Bir dakika Doruk'cum.
1, 2, 3, 4.
Şöyle 4 tane oldu. Bir tane daha koydum.
1. Bunu koymayayım, bunu koyayım.
Tamam, onu koy. Dur şöyle düzeltelim. Şimdi bunun bir tanesini devirir misin yavaşça? Yavaşça ittir bir tanesini. Yavaş. O tarafa <laughs> değil. İleri doğru böyle yapacağız. Bak ben yapayım bu seferlik. Mesela gördüğünüz gibi böyle 5 tane dizdik. Hepsini dizip bu şekilde hop domino taşı da oynayabiliriz.
Baba bir kere, bir iki de bir tane de ben yapayım mı?
Tamam, biraz sonra seninle yapmaya devam edelim, tamam mı?
Domino taşı gibi yapacağım.
Tamam, domino taşı gibi de yapalım. Şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakal.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Değil mi Doruk?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
99.
99 kere seviyoruz. 99 bizim için en çok demek arkadaşlar. Yani hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi domino taşlarımızı da dizdik. Sonuna videonun bunu da koymak istedim. Şimdi Doruk bunları devirecek. Hadi Doruk. Bir tanesini devir. Uuu, bir tane kaldı. <laughs> Evet, domino taşlarının etkisini de yaptık. Değil mi Doruk, nasıl oldu?
Evet. Bir daha. Bir daha.
Tamam. Şimdi biz bunları bir daha dizeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde de bu taşlarla oynayabilirsiniz. Değişik oyun önerilerinizi lütfen siz de bize iletin. Biz de size göstermeye çalışalım. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.